Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben de kamera arkasındayım.
Evet, yaprağı susturduk arkadaşlar.
Ay çok tatlısın sen.
Yağmurla yaprak yaramazlık yaptı. Suçüstü yakaladık onları. Ne yapıyorlardı Zeynep?
<laughs> Ya banyoya kuşu almışlar, kuşu yıkamaya çalışıyorlardı ama
Kuşu yıkayacaktık.
Evet.
Yağmur zaten ayrılmıyor ki başından. Çok sevdi bu kuşları ya.
Evet arkadaşlar. Kafesi almışlar, banyoya götürmüşler, küvete koymuşlar. Yetişmeseydi kuşlar telef olacaktı.
Ay var ya.
Kuşları yıkamaya çalışmışlar, banyo yaptıracaklarmış arkadaşlar. Yaprak çok ağladı. Biraz önce sustu ama.
Ay baba.
Ne oldu kızım?
Ne oldu, ne oldu kız?
Baba kuş parmağımı ısırdı.
Kızım niye uzatıyorsun ki parmağını?
Parmağı. <laughs>
Isırır tabii.
Ya sevecektim.
Nasıl bir daha göster bakayım kızım nasıl yaptın?
Böyle parmağımı uzattı.
Göster bakayım. Şöyle uzat uzat da görsün arkadaşlar da görsün ısırsın. <laughs> Birazcık da ileri. Acıdı mı kızım?
Acıdı ya öf.
Bakayım mı bakayım. Ya onun gagasından ne olacak kızım, bir şey olmaz ya.
Ya bir şey söyle.
Hafiften kızarmış ya.
Bakayım.
Bak şurası.
Fazla bir şey yok. Ona alışman lazım Yağmur.
Bakayım.
Alışman lazım kızım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu tarzda hayvanları kafesine şöyle uzatınca genelde ısırıyorlar.
Bir de şey var orada. Yavruları var ya diğer tarafta.
Yavrularını da koruyor arkadaşlar bize. Bugün şimdi size arkadaşlar.
Bakayım.
Evet dur. Bugün size arkadaşlar kuşların yumurtalarını göstermeye çalışacağım. Yani yavrularını göstereceğiz içinde.
Çok tatlı.
Evet. Kısa bir zaman sonra bunlar artık yumurtalarından çıkacak arkadaşlar. İki tane daha kuşumuz olacak.
Bakalım.
Bakalım annesi üzerinde mi?
Bana bakayım anne.
Dur bir dakika, dur bakalım bir. Oo, ya kafesine geçiyor, kafesine geçiyor.
Aç, açsana. Yüksel üstünde.
Bak göster göster göster.
Ay, evet.
Gösterdin mi? Bakın arkadaşlar, bunlar yavruları. Evet.
Ay çok güzel. Tam da net gösterdim Yüksel.
Oo çok iyi. Bakın arkadaşlar, şu erkek olanı, şu mor olanı parmağımı uzatmıyorum, ısırır çünkü.
Yaprak.
Yağmur'unkini ısırdı, benimkini de ısırmasın.
Yaprak parmağını götür bakayım ısıracak.
<laughs> Ya geldi, sen bunları nasıl banyo yaptıracaktın kızım ya?
<laughs>
Arkadaşlar
Hayır bir de ağlıyor ısrarla banyo yaptıracağım diye.
çok ağladı. Gerçekten ya, yaprak çok ağladı arkadaşlar. Hatta videomuzu kapatmak zorunda kaldım. Yeni susturabildik. Evet. Yağmur hadi parmağını uzatıyor arkadaşlar.
Yağmur ısrarla parmağını uzatıyor arkadaşlar.
Tekrar ısırsın istiyor herhalde.
Hayır çok tatlılar. Sevesim geliyor şöyle.
Tırnaklarına bakar mısın, ayak tırnaklarına?
Bayağı sivri.
Bakayım.
Oo Zeynep, ayak tırnaklarına bakar mısın?
Güzel kuş.
Bu tırnak dursana bir tırnaklarını elleyeceğim.
Çok tatlı ama.
Dur. Elleyebilirsem tırnaklarını elleyeceğim ama kaçtı benden ya.
Senin de elini ısırır <laughs> Yüksel. Ne olacak gerçi onun ısırır.
Baba çok sivri bak dikkat et.
Anneye bakın, bakın arkadaşlar, yumurtanın üzerinde şu an.
Çok güzel ama renkleri Yüksel ya.
Gel gel gel.
Sen hadi gel sana da göstereyim. Sen ne kadar meraklısın ya.
Çık bakalım. Dur Yağmur, dur Yağmur. Bak gördün mü kızım? Bak.
<laughs> Dur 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 dur.
Dur. <laughs>
Annesi korkuyor. Zeynep şey geldi.
Aa hemen geldi baksana Yüksel.
Bak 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 kızım, bak gördün mü yumurtalarını? Bak iki tane yumurta.
Dur bir çekil kafanızı.
Bak arkadaşlar da görmüştür şimdi. Evet, onların içinden kuş çıkacak kızım yumurtalardan.
Ay bir
Küçük böyle kuşlar çıkacak.
Evet, yavruları olacak bunların yani.
şey söyleyeyim mi yalnız?
Evet.
Dişi olanın rengi çok güzel Yüksel.
Çok tatlı, çok güzel.
Değil mi?
Çok güzel bir mavisi var. Çok güzel, çok beğendim.
Ama bence babası iyi ya. Bak bu tırnağını emeceğim ya.
Oh!
Gel buraya gel. Gel tırnağını emeceğim.
<laughs> Bak bak bak.
Nasıl kaçıyor? <laughs>
Yaprak çok hoşuna gitti.
Kuşu salın.
Evet.
Yaprak parmağını koyacak mısın buraya?
Hayır hayır, desene ona.
Bak.
Şimdi Zeynep, Yağmur ve Yaprak buna banyo yaptırmak istedi ya.
Evet.
Şimdi biz ne kadar da bunları anlatsak tamam mı? Bence bunlar anlamamıştır. Kesinlikle bunu bir kez daha biz yokken istifade edip bizden istifade edip şey yapacaklar.
Bence de.
Buna banyo yaptırmaya çalışacaklardır. Bak ben sana söyleyeyim.
Ay yok yok Yağmur sakın bak sakın.
Yağmur kızım kesinlikle yaptırmıyorsun. Yalnız biz bunu kuşçudan öğrenelim. Bunlar nasıl yıkanıyor? Bilen arkadaşlar varsa da bize yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu kuşları biz nasıl yıkayacağız, nasıl temizleyeceğiz onu bilmiyoruz mesela.
Yani Yaprak bir şekilde onu yapmak isteyecek çünkü dediğin gibi. Öğrenelim de bari doğrusunu.
Yani biz film izlerken en ufak dalgınlığımızda bunlar bir şey yapabilir Zeynep. Dikkat edelim, tamam mı?
Annesine bakacakmış babası.
Gel.
Hadi bakalım annesine.
Hadi bir kez daha annesine bakıyor. Son kez ama, tamam mı?
Tamam.
Fazla bakarsak olmaz çünkü.
Rahatsız etmeyelim.
Yavruların çünkü yumurtalarını koruyor. Bak görüyor musun? Bak.
Üstüne mi oturmuş?
Bak bak bak. Ay çıkar diye korkuyorum ya. Çıkarsa içine de alamayız Zeynep biz bunları. Tamam bak korktu.
He, üstüne oturmuş zaten, üstüne oturmuş.
Yavrularını kolluyor şu an, tamam mı? Evet arkadaşlar. Tamam. Yarın banyo yaptıracağız bunları, tamam mı? Öğrenelim. Tamam mı? Nasıl yapıldığını öğrenmiş olacağız. Şimdi videomuzu kapatalım mı? Ne diyorsunuz?
Hadi bay bay yapalım arkadaşlara. Yaprak.
Yağmur hala akıllanmadı yalnız.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hala parmağını uzatıyor arkadaşlar. Of.
Ama çok tatlılar, ne yapayım?
Bakayım parmağına bir şey yok. Geçti mi abisi?
Yüksel.
Geçti geçti.
Yüksel onu alıp onun eline versene.
Niye ya?
Çok meraklısın.
Dur açayım mı?
Habire habire şey yapıp duruyorsun.
Hayır.
Kapısını açayım mı? Kuşlar çıksın mı?
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Tamam.
Ne yapar kuşlar çıkarsa Yaprak?
Baba annene bakayım, annene.
Anneye bakacağım.
Annene bakayım.
Anne taktı mı ya? Anne al bak kızım. Bak bak tamam. Bak gördün mü? Ama korkuyor kızım, olmaz. Korkarsa olmaz, tamam mı?
Rahatsız etmeyelim o kadar ya. Yumurtaların üstünde oturuyor.
Hadi kapatalım, videoyu kapatıyoruz. Hadi arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.